Biz malumunuz kuru domates e, üzerinde özellikle Ege bölgesinde yaygın ve son yıllarda da ciddi anlamda bir pazar oluştu. Kuru domates tabii ki önceki yıllarda sadece e, taze ve salçada biliyorduk ama şu anda domatesin birçok çeşidini yapmaktayız. Sanayileştiriyoruz, katma değerini yükseltiyoruz ve burada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tabii ki e, yüzde doksan yedilik bir Ege bölgesinde hem üretimi hem ihracatı, o da bizi son derece sevindiriyor. Bizim malum e, rekoltemiz de e, gittikçe hem kalite de artıyor hem rekolte artıyor. E, üretici de tabii bunun karşılığını aldıktan sonra malum bunu özellikle çeşitlendirmek için de ellerinden gelen gayret içerisindeler. E, bizim e, ihracatımız son e, iki bin yirmi bir yılında e, ciddi anlamda bir artış var. yüz altı ülkeye de kurutulmuş e, domatesimizi ihracat yapmaktayız. Tabii ki kurutulmuş, özellikle güneşin altında kurutulmuş domateslerin ta, e, talebi daha fazla, daha e, lezzetli, daha kaliteli e, olmaktadır. Bununla ilgili e, başta Amerika, İtalya, Almanya olmak üzere ciddi bir pazarımız var ve her geçen gün de artmaktadır. Tabii ki iki bin yirmi iki yılında da inşallah Bu yüz altı ülke değil, yüz on altı ülke, yüz yirmi altı ülke e, ihracat yaparız diye düşünüyoruz. yüz milyon doları e, Allah'ın izniyle geçeriz çünkü biz e, sürekli hedef koyuyoruz ve e, koyduğumuz hedefleri de tutturuyoruz. yüz yirmi milyon dolarlık bir ihracat hedefi e, düşünüyoruz. İnşallah iki bin yirmi iki yılında da o hedefi tutturacağız. Belki de e, geçeceğiz diye düşünüyoruz.